Ben bu Aybala. Emre.
Çok eğleniyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Mehmetcan.
Buradayım.
Ben Mehmetcan.
Ben şöyle sağdan.
Görüşürüz. Buluşması. Evet. Sen her zaman risk almayı seversin. Ben inerken
En dibe
seni gördüm. Günden bile güzelsin. Evet, Yüksek Sadakat konserinden çıktık. Bayağı güzeldi. Evet. Özellikle Haydi Gel İçelim'de çok eğlendik. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben çok bilmiyordum ama eşlik ettim.
Bu arada bu Aybala. Yine mi lan tanıştırmadım.
Bu mu?
<laughs> Evet bu.
Şu deseydin.
Kes. Bu da, aa Zişa bu da.
Aa.
Önceki videodan tanıyorsun.
Evet, ben bu da.
<laughs> Hoşçakalın. Arkadaşlar selam. Şu an ikinci gün festivalin dolmuşa binmeye gidiyorum. Bugün Manuş Baba var. Bir de Ebru Yaşar ama ikisi de beni çok heyecanlandırmıyor. <laughs> Manuş Baba güzeldir ama. En azından şarkılarını biliyorum. Neyse ben alacağım verimi şimdiden aldım. Süslenmekle, şu taktığım çiçekler falan filan. Kombin yapmak, sonra makyaj. Nerede böyle oldum bilmiyorum ama bu çok hoşuma gidiyor. Neyse orada da arkadaşlarımla buluşacağım ve iyice festival kızı oldum yahu. Çok seviyorum biliyor musunuz? Hiç heyecanımı kaybetmiyorum festivallere karşı. Hoşçakalın.
Geldin mi?
Merhabalar.
Yolda mısın abi?
Ee, saçımdaki çiçekleri çok sık sık taktığım için Zişan düzeltiyor onları şu an. Öyleyim.
Yoldayım şimdi.
Tamam. Emre videoma kafanı uzatsana.
Birazdan Manuş Baba çıkacak arkadaşlar. Geçen gözüme
Favorite sanatçımız Manuş Bey.
Geçen gözlere bakın ya.
Belli oluyorsa.
Makyaj. Ben bir de şeyi özlüyorum liseyle ilgili. Voleybol oynamayı.
Aa.
Artık hiç yok çünkü.
Yok. Sınavlarının tek günde çalışıp geçebilmem.
Hayır.
<laughs> Yemin ederim çok özlüyorum bunu. Cidden ben sizi çok özlüyorum ya. Ders çalışmak için soru bankası falan çözmeyi çok istiyorum. Onu.
Ben neyi özlüyorum biliyor musunuz? Lisenin teneffüslerini çok özlüyorum.
Ay evet ya.
Çünkü üniversitede teneffüslerde hiç öyle bir şey, yani bizim yaptığımız ay hadi gel birlikte çıkalım şöyle böyle olmuyor.
Bir şey değil mi bizim hazırlık da ama yine öyleydi.
Hmm.
Hazırlık cidden şey gibi lise beş gibi.
Lise beş. Ben hazırlık okumadım işte.
Azım okumayan bilmez bu duyguyu.
Zil çalıyordu.
Duygu. <laughs>
Sen sanki okudun.
Mesela üniversitedeyim ama zil çalıyordu. Dersler bittiğinde de arkadaşlar dersleriniz bitmiştir diye teneffüs şey.
Zil mi çalıyor? <laughs> Ciddi misin? <laughs>
Evet bayağı zil çalıyor.
Ben şey hatırlıyorum ya.
Ne?
Herkes kaçmış D M sınavından, bizim sınıf vardı. Biz az daha kaymışlardı ya.
Ne? O ne be?
Ha.
D M sınavı vardı, herkes kaçmıştı okuldan. Tek bizim sınıf var, herkes bizi azar diyordu.
Ha.
Biz gidelim dedik mi? Gidelim dedik değil mi?
Ha bak bunun aynısını ben bu yılda yaşadım ha.
Ya biz çok iyiydik, her şey izin falan alıyorduk ya. Millet atlıyor duvardan kaçıyor.
Ha biz o okul için çok
<laughs>
şey kimse yoktu. Muhittin'le çıkmayın ders var dedi.
Hiç hatırlamıyorum ki.
Sonra arkadan döndüydük ya.
E,
Seslendi.
Ha.
ortaokuldaki bağırıyordu. Kaçıyorlar hocam, kaçıyorlar diye bağırıyorlardı.
Ha kaçıyor. Ya.
Ha.
Benim hayatımda daha dair çok kadar
Turgay Hoca vardı, bir de Emsum mu vardı?
İşte eğiliyorduk ya.
adrenalin salgılamadım.
Yani duvardan gözüküyormuş. <laughs>
Ya biz eğildiğimizi gözükmediğimizi zannediyoruz.
Lisenin ilk günü ve son günü ne düşünürseniz.
Son günü bilemedik ki.
Son günü yoktu ya.
Ah, o günün son günü olacağını
Na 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 na.
Ben son gününde dolmuşa bindiğimizi hatırlıyorum.
İstanbul var mıydı siz? Son sene İstanbul'a gittik miydi? Sen gittin miydi?
Geldi değil mi? Evet evet.
Ben hep gittim.
Evet evet. Ben ondan iki hafta sonra kapandık zaten.
Sonra da kazık attım sonra da.
Ondan iki hafta olmadı bile ya.
Kazık atmadım. Ne denir? Çapa ne atılır?
Ne yaptın lan? <laughs>
<laughs> Yok yani kazık bağladım.
Su bıraktım.
Ha, İstanbul'da.
Bel bağladın.
Su bıraktım dedim.
Kök saldım.
Çok sağladın ha.
Kök saldım.
Abi biraz genel kültür Allah aşkına ya.
Kazık attım denmez de ne denir ya?
Bel bağladın denmez mi?
Beybal'ın bir kişiye beyballarsın.
Festivali tanıtalım birazcık. Evet, hatta oraya dönüp bu festivalin en iyi yanlarından birisi market olması. Market çok güzel ve hani içinde her şey var. Meyvesinden çorbasına, hazır çorbasına kadar.
Yumurta vardı.
Oha.
Yumurta gördüm.
Vay be.
Aa, yumurta vardı.
<laughs>
Ya şampuan falan var. Her şey düşünmüşler. Gerçekten bizim ihtiyacımızı karşılıyorlar. Önceki videolarıma diss atıyorum buradan yani. Afyon küçük şehir, buna rağmen güzel. Neyse. Ya videoda sizce marka söylemeli miyim?
Belki sponsorluk yani.
Bir şey olmaz herhalde.
<laughs> Kötü kötüleyeceğim mi?
Yok, iyi.
Bence söyle.
<laughs> Monster içebiliyoruz arkadaşlar ve e, niye reklam yapıyorum? <laughs>
En güzel yanı Monster.
Aynen. Geçen yıl beş liraya alıyorduk. Şimdi on liraya alıyoruz ve bayağı uygun fiyat. Bu festivalin sponsoru. Daha fazla Afyon sevgimi gözünüze sokmayacağım. Hoşçakalın.
Arkadaşlar. Şu an takmayayım da. Bugün de üçüncü gün. Mary Jane, Koray Avcı. Koray Avcı çok da umurumda değil ama onu da dinlerim ama Mary Jane bu hafta da vardı ve ben Mary Jane'i bayağı seviyorum. Onun için bu kadar e, özendim diyeyim. Şimdi yine dolmuşa binmeye gidiyorum. Festival bitince ben ne yapacağım acaba? Nereye böyle süslenilir ki yani? Üf. Nereden bulaştık bu bağımlılığa? Ama çok eğlenceli. <laughs> Bir bakın gözlüğüme. Bunu ben nerede takabilirim ki yani? Neyse. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bugün de yanımızda Yasemin var.
Merhaba arkadaşlar.
Çok saçma bir giriş yaptım. <laughs>
<laughs> Ünlü YouTuber Yasemin Özü.
Verir misin?
Evet.
<laughs> Daha önce birisine yaptığım hareketi size yapmayacağım ama.
Ama adam orada videoyu durdurdu çekiyorum diye. Ama bence yine de o anlar kameraya yansımış olabilir.
Yine de biri geldi ve <laughs> biz saç çekerken uzaklaştı.
<laughs> Ve çok iyi olaydı.
Ve kendi yüzünü çekmeye başladı.
Adam da çok tatlıydı. Ay.
Organize başımıza Uzaktayken bize sözlerim bilenler ve flaşlarla lütfen. Bir daha mı aşık Böyle bir aşk görülmemiş. Tatlı güler yüzü, inan ki yürek koklatıyor. Mest oldum, vallahi daha da yüksek. Bir daha. Kız yalan yaşadı, dertlerine boşadı. Mest oldum, içeri.
Size alanı göstereceğiz. Ve arkadaşlar o kadar çok her şey var ki inanamazsınız. Yani çok güzel bir festival. Gerçekten övdüğüm kadarı var. Buralarımda, yanımda.
Mermercisinden güzellik merkezi standına.
Klozet standı.
Her şey mi olur ya?
Her şey. Kokoreç var. Birazdan onu ben kokoreç yiyeceğim. Ee, yani midye falan da. Midye nerede? Ama bakın midye var. Daha neler neler neler.
Daha ne ister?
Midye koyayım mı? Bunu ağzıma mı atacağım?
Öbür kabuklu sıyırarak böyle kaşık.
Kızım zaten bu tek başına çıkıyor. <laughs> O zaman öyle ya.
Limon
Daha sahneye başlamadık.
Bunun tadı bir şey gibi ama çıkaramadım. Dolma gibi işte.
Ben de bir tane alıyorum.
Kızım hayır.
Bir deniz ürünü gibi.
<laughs> Zişan midye.
Teşekkür ederiz efendim. O sizin güzelliğiniz. Şeref duyarım. Bu Koray Koray diye bağıran arkadaşların yüzü
Kapatıyor.
Utanmayın.
Ben dün buradan yedim.
Bana da aç, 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 tut parayı, tut parayı.
Coşku yok.
Şöyle bir motorcu. Evet ya, burada yaşamak zevkli olur. Şuraya da bakalım mı? Şuraya bak.
Bu bizim motorları gördükten sonraki halimiz.
Hareket etme abi.
İşimiz çok zor.